Ya.
Sen miydin ha? Gel.
Oğlum yüzü. Lan yüzüme kapattı kapıyı. Sikiyorlar.
Yüklen yüklen yüklen. Yüklen.
Aha.
Gel.
Senin can. Sen, senin zikri taşağını yerim ben.
<laughs>
Ama Allahu Ekber.
O nasıl koşuyor? Hem kanka geliyor. Geldi Hakan geldi. Sonra geliyor.
Sikeceğim ya.
Allah kahretmesin, tek attı lan. Allahu Ekber.
Lan dur. Yalan.
Buradan içeri gir.
Geldi geldi geldi. Toraman geldi. Mele geldi mele mele. Gel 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 gel.
Kaçın. Lan niye kapat? Açılın. Geldim.
Nereye gidiyorsun lan?
Volkan nerede?
Ay. Orospu.
Geliyor Toraman, geliyor Toraman geliyor.
Abla hayır. Abla hayır.
Toraman'ı aldı be.
Let's go, let's go, let's go. Durma, devam et.
<laughs>